İsmim Murat Kefeli. Kör denecek kadar az gören, sağır denecek kadar az duyan bir yazarım. Üniversitede okuduğum sırada sağırlıkla başlayan sağlık sorunlarım daha sonra görme yetimdeki azalmayla devam etti. Görme yetimin azalmaya başladığı dönemde en çok aradığım şey, bağımsız bir körcül yaşamın nasıl olacağına dair sorulardı. Başlangıçta sadece bağımsız harekete dair içerikler barındırmayı hedefleyen site bir süre sonra genişlemeye başladı. Benim dışımda şu anda bir ekiple birlikte yönetilen projede farklı kategorilerde yaklaşık iki bin kayıt bulunuyor. Bu iki bin kayıt içerisinde betimlemeler, ipuçları, market önerileri ya da körlerin temel ihtiyaçlarına ve gereksinimlerine uygun olan diğer içerikler yayınlanıyor. Bu sayede Türkiye'nin farklı yerinde ve farklı ihtiyaçları olan kör kişilere gerek körcül yaşama dair içerikler, gerekse gündelik hayata dair diğer bilgiler ilk önce yazılı olarak sunuluyor. Özellikle Hoşlanmam ve Severim projesinde yayınlanan görseller aracılığıyla görmeyenlerin hoşnutsuz olduğu davranışları veya kendisine maruz kaldığında hoşuna giden etkinlikleri, eylemleri dış dünyaya yaymaya çalışıyoruz. Bu görseller sayesinde bizlerin hangi davranışların antipatik olduğunu veya hangi davranışların bize sempatik geldiğini toplumun diğer kesimlerine daha hızlı bir şekilde yaymayı amaçlıyoruz.